Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Domates sosu yapacağız. Domates soslarımız için domateslerimiz bunlar. Bunlar köy domatesi. Şöyle alıyoruz bunların kabuklarını soymak için şu arkalarına böyle çarpı işareti yapıyoruz. Üzerine kaynamış su dökeceğiz. Kabuklar daha kolay soyulsun diye böyle yapıyoruz. Şimdi üzerlerine kaynamış su ekliyoruz. Eğer kabuklar geç soyulabilirse o zaman tüpün üzerinde azıcık daha ısıtabilirsiniz. Şöyle kabuklarını soymak için koyduk suyunu. Azıcık ısıtıyoruz. Çok çabuk e, soyulsunlar diye. Şöyle. Şuralar açıldığı gibi alacağız onları. Domateslerimiz soyuldu. Böyle kenarları çıktı. Şimdi onların e, şu derilerini çekip alacağız şöyle. Şöyle. Şöyle derilerini soyduktan sonra şu ortalarını çıkarıyoruz. Sonra birkaç yerinde böyle bölüyoruz. Tenceremize doğruyoruz. Şöyle bıçağın ucuyla alıyoruz bunları böyle. Herhangi bir leke bir şey varsa oralarını da alıyoruz. Şöyle orta kısmını yine alıyoruz. Yani dilimliyoruz onları. İster arka taraftan ister ön taraftan. Elimizde hemencecik dilimliyoruz. Pratikçe. Biraz sıcak ama böyle. Şimdi doğradığımız domateslerimizi ne kadar istersek o kadar yapıyoruz. Kavanozlarımız da var, küçük sos kavanozları. İsteyen böyle orta boy kullanabilir. İsteyen daha büyük bir, bir kilogramlık kullanabilir. Şimdi büyük tencereye alıyoruz. Daha kolay blenderden geçsin diye. Şimdi pişireceğiz onu. Şimdi domateslerimiz pişiyor. Altını yaktık. Bunu pişirirken birazcık tuz atacağız. Yani bir buçuk kaşık kadar ya da bir kaşık kadar atabilirsiniz. Bir kaşık yeterlidir. E, kaya tuzu atacağız içine. Pişireceğiz.
Şöyle bir tuz ekliyoruz. Bir kaşık kadar yeterli. Fazla koymaya gerek yok. Pişirirken de yaparken de koyacağımız için o kadar yeterli tuzumuz. Şimdi pişiriyoruz onu. Piştikten sonra blenderdan geçireceğiz. Şimdi domates sosumuz hazır oldu. Blenderdan geçiriyoruz onu. Şimdi kavanozlarımıza koyuyoruz. İstediğimiz büyüklükteki kavanoza koyabiliriz. Böyle koyuyoruz onları. Bunlar bir kez kullanımlık. Açtığımız zaman tamamen kullanabiliriz. Ağzını kapatıyoruz. Böyle iyice kapatıyoruz. Elimiz yanarsa havlu, havluyla kapatacağız. Şöyle sıkıştırıyoruz. Sonra tersine yere koyuyoruz böyle. Bunlar bir gün bu şekilde duracaklar yerde. Bir gün sonra alıp istediğimiz yerde muhafaza edeceğiz. Şöyle soslarımız hazır oldu. Kışın iste, salçanın yerine koyabiliriz. Yani onların yerine kullanabiliriz. İstediğimiz yemekte kullanabiliriz. Yapacak olanlara kolay gelsin. İyi seyirler.